Merhabalar, bugün yine çok temel bir sorunun peşindeyiz. İnsan olmak ne demek? Ama bu defa e, İslam düşüncesi gibi köklü bir geleneğin penceresinden bakacağız.
Evet, elimizde de bu konuyu farklı açılardan ele alan ilginç kaynaklar var. Bir doktora tezi var mesela. Klasik felsefeye odaklanıyor.
Doğru, bir de Kur'an'daki o halifelik kavramına bakan bir makale geldi sizden. Artı yaratılış, ruh gibi daha genel ansiklopedik bilgiler de var.
Aynen, yani felsefesiyle, Kur'an yorumuyla, kelamıyla, tasavvufuyla oldukça zengin bir malzeme.
Amacımız da aslında bu farklı perspektifleri harmanlayıp İslam düşüncesindeki insan tasavvurunun ana hatlarını sizin için ortaya koymak. Felsefe, kelam, Kur'an, e, bakalım nasıl bir diyalog kuruyorlar kendi içlerinde.
Hazırsak başlayalım derim, felsefeyle mi başlıyoruz?
Evet, ilk durağımız klasik İslam felsefesi. Bu doktora tezi bize ne diyor? İnsan nedir filozoflara göre?
Tez, özellikle Farabi ve İbn Sina gibi isimlerin üzerinde duruyor. Onlara göre insan temelde iki cevherden oluşuyor. Bir yanda bildiğimiz e, fiziksel beden, yani cisim, diğer yanda ise nefis dedikleri bir şey var.
Tamam.
Bu, bugünkü ruh ya da benlik anlayışımıza oldukça yakın aslında.
Yani bizi sadece canlı kılan şey değil.
Değil, çok daha fazlası. Hem canlılığın kaynağı hem de algılamamızı, düşünmemizi, bilincimizi sağlayan temel ilke. Bizi biz yapan öz yani.
Anladım. Peki bu nefis dediğimiz şey homojen mi yoksa farklı işlevleri, katmanları falan mı var? Tezde bir hiyerarşiden bahsediliyordu sanki.
Aynen öyle, katmanlı bir yapı bu. En altta bitkisel nefis var. Beslenme, büyüme gibi temel yaşamsal fonksiyonlar. Bunu bitkilerle paylaşıyoruz zaten.
Evet.
Bir üstte hayvansal nefis. Görme, işitme gibi dış duyularımız ve e, daha karmaşık iç algılarımız burada. Mesela ortak duyu var, farklı duygulardan gelen veriyi birleştiriyor.
Hı.
Hayal gücü var, anıları saklıyor. Vehim var, içgüdüsel yargılar veriyor. Bir de tabii hareket etme yetisi. Bunlar da hayvanlarla ortak yönlerimiz.
Tamamdır. Peki bizi ayıran ne o zaman? En tepede ne var?
En tepede sadece insana özgü olan insani nefis ya da diğer adıyla natık nefis var. Yani konuşan, akleden nefis.
Akleden nefis.
Evet, bu katman diğer alt katmanların işlevlerini de kapsıyor ve asıl önemlisi insanı diğer tüm canlılardan ayıran o temel yetiyi barındırıyor. Akıl, yani akıl.
İşte geldik kilit noktaya, akıl. Peki filozoflar aklı nasıl tanımlıyor? Sadece düşünme yeteneği mi yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Çok daha derin.
Akıl, insani nefsin zirvesi, en ayırt edici özelliği. Onu da kendi içinde ikiye ayırıyorlar genellikle. Teorik akıl ve pratik akıl.
Teorik ve pratik farkları ne?
Teorik akıl, bilme ve anlama yönümüz. Soyut düşünme, hakikati kavrama yeteneğimiz. Filozoflar bunun potansiyel bir halde başladığını söylüyorlar. Hani heyulani akıl diyorlar, boş bir levha gibi.
Boş levha, anladım.
Sonra aşama aşama gelişiyor bu. Bilmeleke, bilfiil. Ama işin ilginç yanı, bu aklın en yüksek seviyeye, yani tümel hakikatleri kavramaya ulaşması için dışarıdan bir yardımcı gerekiyor onlara göre.
Dışarıdan bir yardımcı. Nasıl yani?
İşte burada faal akıl diye bir kavram giriyor devreye. Vahibus suver, yani suretleri veren. Oldukça metafizik bir kavram, evet.
Faal akıl. Kulağa biraz e, şey gibi geliyor, ilahi bir ilham kaynağı gibi mi? Tam olarak ne işe yarıyor bu?
Bir nevi öyle denebilir. Faal akıl, kozmolojik hiyerarşide ay üstü alemde yer alan, Tanrı'dan kaynaklanan bir tür entelektüel ışık gibi düşünülüyor.
Işık gibi.
Evet, İnsan aklının potansiyel halden aktif hale geçmesini sağlıyor. Soyut kavramları, tümel formları, yani bilginin özünü insan nefsine akıtıyor ya da esinliyor.
Yani bizdeki en üst düzey anlama yetisi tamamen kendi üretimimiz değil, değil mi o zaman?
Filozoflara göre tam olarak değil. Faal aklı ile bir tür bağlantı, bir ittisal kurarak mümkün oluyor bu. Pratik akıl ise daha dünyevi işlerle ilgili.
O nasıl çalışıyor peki?
Pratik akıl, neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt etmemizi, ahlaki seçimler yapmamızı ve eylemlerimizi, davranışlarımızı bu doğrultuda yönlendirmemizi sağlıyor. Yani eyleyen yönümüz.
İnsanın ulaşması gereken nihai bir hedef var mı bu felsefi bakış açısında? Ne için yaşıyoruz yani?
Nihai hedef, tek kelimeyle mutluluk, yani saadet. Ama bu hani günlük hazlar, maddi zenginlik falan değil.
Değil mi? Nasıl bir mutluluk bu?
Felsefi gelenekteki en yüce mutluluk es-saadetul kusva diyorlar, yani en üstün mutluluk. Bu, teorik aklın en kamil hale gelmesiyle, o bahsettiğimiz faal akıl ile entelektüel bir birleşme, bir ittisal yaşamasıyla elde edilen derin, akli ve ruhani bir tatmin hali.
Yani varlığın hakikatini kavramanın getirdiği bir tür haz.
Aynen öyle, eşsiz bir haz olarak tanımlıyorlar bunu.
Peki bu mutluluğa giden yol tamamen kişisel bir çaba mı yoksa toplumla, başkalarıyla bir ilgisi var mı? Özellikle Farabi'nin siyaset felsefesine yaptığı vurguyu düşününce.
Kesinlikle bireysel değil. İşte Farabi gibi düşünürler tam da burada devreye giriyor. İnsanın doğası gereği medeni, yani politik bir varlık olduğunu söylüyorlar. Medeni bir tab.
Medeni bir tap.
Yani
Yani insan tek başına yaşayamaz, tek başına yetkinleşemez. Hem temel ihtiyaçlarını gidermek için hem de o en yüce mutluluğa, saadete ulaşmak için mutlaka bir topluma, bir şehre yani Medine'ye muhtaçtır.
anladım, toplum olmadan olmuyor.
Olmuyor. İşte bu yüzden de erdem, fazilet ve erdemsizlik, rezilet kavramları toplum düzeni, siyaset felsefesi çok önemli hale geliyor.
Erdemli şehir, Farabi'nin meşhur ütopyası. Nasıl bir yer orası?
Farabi'nin ideal toplumu El Medinetül Fazıla. Bu şehirdeki insanlar doğru bilgiye yani hakikate ulaşmış ve eylemlerini bu bilgiye göre düzenleyen erdemli bireyler.
Erdem'den kasıt ne peki?
Erdemleri genellikle Aristo'dan da etkilenerek altın orta ilkesiyle açıklıyor. Yani iki aşırı uç arasındaki denge durumu. Dört temel erdem sayıyor. Hikmet, bilgelik, şecaat, cesaret, iffet, ölçülülük ve hepsini dengeleyen adalet.
Peki bu şehrin amacı ne?
Amacı, bütün sakinlerini mümkün olan en yüksek mutluluğa, yani o bahsettiğimiz saadete ulaştırmak. Bunun karşısında ise erdemsiz şehirler var.
Onlar neler?
Mesela cahil şehirler. Bunların amacı yanlış. Sadece servet, haz, şeref gibi geçici şeyler peşindeler. Sonra fasık şehir var. Bunlar doğruyu biliyorlar ama ona göre yaşamıyorlar. Bir de sapkın şehir var. Bunlar varlık ve Tanrı hakkında temelden yanlış inançlara sahipler. Yani şehrin durumu, amacı ve bireylerinin erdemleriyle doğrudan ilişkili.
Çok sistematik gerçekten. Peki ya o tezde dikkatimi çeken nevabit kavramı? Farabi ile İbn Bacce'nin farklı yorumladığı söyleniyordu. Bu ne demek?
Evet, o nevabit meselesi ilginç bir ayrım noktası. Kelime anlamı kendi kendine biten otlar. Farabi bu terimi olumsuz anlamda kullanıyor.
Nasıl yani?
Erdemli şehirdeki düzene uymayan aykırı tipler, zararlı otlar gibi görüyor onları.
İbn Bacce ise tam tersini yapıyor.
O nasıl yorumluyor?
İbn Bacce bu kavramı alıp pozitif bir anlam yüklüyor. Ona göre nevabit, erdemsiz, bozulmuş bir toplumda yaşayan ama buna rağmen doğru inançlara ve erdemli bir yaşama tutunmaya çalışan yalnızlar, mütevahitler.
Yani toplum kötü ama birey iyi kalmaya çalışıyor.
Aynen öyle. Toplum bozuk olduğu için en yüksek mutluluğa ulaşamıyorlar belki ama kendi içlerinde hakikati arayan ve yaşayan bu erdemli yalnızlar İbn Bacce için bir umut ışığı. Bu yalnızlık yani vahdet, toplum düzelene kadar geçici bir sığınak onlar için.
Vay canına. Yani Farabi'nin istenmeyen otları İbn Bacce'de erdemli münzeviler oluyor. Çok ilginç bir fark.
Size.
Kur'an'ın insan anlayışı hakkında neler söylüyor? Mesela yaratılış ve amaç konusu.
Kur'an perspektifinde insanın Allah tarafından özel bir amaçla yaratıldığı vurgusu çok merkezde. Yaratılış materyali olarak toprak ve sudan bahsediliyor.
Temel amaç ne peki?
Temel yaratılış gayesi Allah'a kulluk etmek, yani ibadet etmek olarak belirtiliyor. Ama bu kulluk sadece namaz, oruç gibi ritüeller değil, daha geniş yorumlarda Allah'ın ismi ve sıfatlarını bilgi, irade, merhamet, adalet gibi anlamak, içselleştirmek ve hayata yansıtma çabası olarak da görülüyor.
Yani bir tür ahlaki ve bilişsel bir yolculuk aynı zamanda. Özel bir statüsü var mı Kur'an'a göre?
Hem de nasıl? Çok özel bir konumu var. Felsefedeki gibi ikili doğasına işaret ediliyor. Hem topraktan gelen bedensel bir yönü var, hem de Allah'ın kendi ruhundan üflemesiyle kazandığı ilahi, manevi bir öz.
Ruhundan üflemesi.
Evet. Ama Kur'an'ın vurgusu biraz daha farklı. İnsanın Allah tarafından seçilmiş olması, ona isimlerin yani bilginin öğretilmesi
Bilginin öğretilmesi önemli o zaman.
çok önemli ve ağır bir emanetin yani sorumluluğun yüklenmesi. Ve tabii en önemlisi yeryüzünde Allah'ın halifesi kılınması. Bunlar hep insanın özel konumunu gösteriyor. Hem büyük bir onur hem de büyük bir sorumluluk bu.
Halifelik. Bu kavram çok kilit anlaşılan. Sizin gönderdiğiniz makale de zaten buna odaklanıyordu. Ne demek tam olarak halife olmak? Bir tür vekil mi, yönetici mi?
Makaleye göre halife kelimesinin kökeninde birinin yerine geçen, ardından gelen anlamı var. Bu bazen yeryüzünde önceki varlıkların, mesela cinlerin, meleklerin ya da helak olmuş kavimlerin yerine geçmek olarak yorumlanmış.
Hmm.
Fakat daha yaygın teolojik anlamı, insanın yeryüzünde Allah'ın iradesini, onun rızasını gerçekleştirmek üzere onun vekili veya temsilcisi olması.
Ama bu temsilcilik herkese verilen bir şey mi? Yoksa şartları mı var?
Otomatik bir statü değil kesinlikle. Makalede bunu vurguluyor. Allah'ı tanımak, ona itaat etmek, aklı kullanarak vahye tabi olmak ve yeryüzünü onun istediği gibi adaletle imar etmek gerekiyor bu sorumluluğu üstlenebilmek için.
Anladım. Peki sıkça duyduğumuz Allah'ın halifesi ünvanı. Bu doğrudan Kur'an'da geçiyor mu yoksa sonradan mı çıkmış?
İşte bu makalenin dikkat çektiği önemli bir nokta. Bu spesifik ünvan, yani tam olarak Allah'ın halifesi ifadesi Kur'an'da geçmiyor.
Geçmiyor mu?
Hayır. Daha çok Emevi halifeleri döneminde siyasi otoriteyi güçlendirmek amacıyla kullanıldığı belirtiliyor. Hatta Hazreti Ebubekir'in kendisine böyle denildiğinde itiraz ettiği, ben Allah'ın değil, Resulullah'ın halifesiyim dediği rivayet edilir.
Yani onun yolunu izleyen, onun görevini devam ettiren anlamında.
Çok ilginç bir detay bu. Demek ki işin özü ünvanda değil, sorumlulukta.
Aynen öyle. Allah'ın iradesine uygun yaşama ve yeryüzünde adaleti sağlama sorumluluğunda yatıyor işin özü.
Makalede bir de şeyden bahsediyordu. Bu halifelik ayetlerinin indiği dönemdeki muhataplara özel mesajları olduğundan.
Evet, evet, bu da önemli bir bağlam. Ayetler indiğinde Mekke'deki müşriklere, Medine'deki Yahudilere ve tabii Müslümanlara farklı şeyler söylüyor aslında.
Mesela?
Mesela müşriklere diyor ki, bakın siz de yeryüzüne halife olarak yerleştirildiniz. Sizden öncekiler gibi helak olmak istemiyorsanız şirkten vazgeçin, tevhide gelin. Müslümanlara ise bu büyük sorumluluğun bilincinde olun, yeryüzünü adaletle yönetin mesajı veriyor.
Anladım. Peki ya özgür irade? Hem felsefede akıl ön plandaydı, hem de Kur'an'da emanet ve sorumluluk var. İnsan seçimlerinde özgür mü? Kur'an'a göre kadercilik mi var?
Kur'an bu konuda oldukça net. İnsan eylemlerinde seçme özgürlüğüne sahip. Bu hani her şeyin önceden milimi milimine belirlendiği katı bir kadercilik C bir veya insanın hiçbir etkisinin olmadığı bir fatalizm anlayışından çok farklı.
Yani tercih hakkımız var.
Evet, iyi ile kötü arasında tercih yapma yetimiz var ve bu tercihlerimizden dolayı da sorumluyuz. Zaten o emanet kavramı da bununla çok ilişkili. Allah bize bu iradeyi emanet etmiş.
Peki insanın yaşam serüveni nasıl anlatılıyor Kur'an'da? Doğum, yaşam, ölüm.
Genellikle üç ana durak var. Yaratılış ve dünya hayatı, sonra ölüm, en sonunda da ölümden sonraki yeniden diriliş, yani ahiret hayatı.
Dünya hayatının anlamı ne bu çerçevede?
Dünya hayatı bir imtihan alanı olarak görülüyor. Buradaki tercihlerimiz, eylemlerimiz ahiretteki durumumuzu belirliyor. Cennet veya cehennem. Bu da yine o irade ve sorumluluk vurgusunu güçlendiriyor.
Anladım. Felsefe ve Kur'an'ı epey konuştuk. Tezde kelam, fıkıh, tasavvuf gibi başka İslami disiplinlerin de insan anlayışlarına kısaca değiniliyordu. Onların yaklaşımlarındaki temel farklar neydi? Mesela kelamcılar filozoflardan nerede ayrılıyor?
Kelamcılar, yani İslam teologları, konuya daha çok inanç esasları açısından bakıyorlar. Onların temel derdi, insanın irade özgürlüğü, hani fiillerimizin yaratıcısı kim tartışması var ya, ruhun mahiyeti ve özellikle Tanrı alem ilişkisi.
Tanrı alem ilişkisi derken?
Filozofların genelde kabul ettiği sudur teorisi var. Yani alemin Tanrı'dan bir tür taşma yoluyla var olduğu fikri. Kelamcıların büyük çoğunluğu ise buna karşı çıkıp, alemin Allah tarafından yoktan yaratıldığı ex nihilo fikrini savunuyor.
Bu, Tanrı'nın mutlak iradesini ve aşkınlığını vurgulamak için çok önemli onlar açısından.
Ruh konusunda ne diyorlar peki?
Ruh konusunda da farklı yaklaşımlar var. İlk dönem kelamcıları insanı daha çok bedensel yapısıyla ele alırken, Gazali gibi daha sonraki önemli isimler, ruhu bedenden ayrı, soyut bir cevher olarak kabul etme eğilimindeler. Yani felsefeye biraz daha yaklaşıyorlar bu noktada.
Peki ya fıkıh? Yani İslam hukuku, o daha pratik bir alandır sanırım.
Evet, fıkıh insanı en başta mükellef olarak görüyor. Yani sorumlu bir varlık. Bir insanın dini ve hukuki emir ve yasaklarla yükümlü olabilmesi için gereken şartlar, yani ehliyet kavramı fıkhın merkezinde.
Ehliyet şartları neler?
Akıl sağlığı, ergenlik gibi durumlar. Burada da yine aklın rolü çok kritik. Çünkü akıl, sorumluluğun yani teklifin temel şartı olarak kabul ediliyor. Akıl yoksa sorumluluk da yok.
Mantıklı. Peki ya tasavvuf? Orada işin rengi biraz daha değişiyor sanırım. Daha manevi bir boyut var, değil mi?
Kesinlikle tasavvuf tamamen insanın manevi potansiyeline, içsel yolculuğuna odaklanıyor. Hedef ne? Nefsi arındırmak, Allah'ı tanımak, yani marifetullah'a ulaşmak ve nihayetinde insanı kamil, yani yetkin insan olmak.
İnsanı kamil.
Evet, burada hakikat-ı Muhammediye gibi kavramlar öne çıkıyor. Yani Hazreti Muhammed'in ruhani özünün bütün yaratılışın modeli ve amacı olduğu düşüncesi. Tasavvufta insan Allah'ın isim ve sıfatlarının en mükemmel şekilde tecelli ettiği, yansıdığı bir ayna gibi görülüyor.
İlahi nitelikleri yansıtan bir ayna, güzel bir benzetme.
Potansiyel olarak tabii. O potansiyeli gerçekleştirmek gerekiyor.
Elimizdeki o kısa ansiklopedik notlarda ruh ve yaratılışçılıkla ilgili de birkaç nokta vardı. Ruh, genel İslami anlayışta nasıl tanımlanıyor? Felsefedeki nefis ile aynı şey mi kabaca?
Genel olarak İslam düşüncesinde ruh yani er ruh, bedene hayat veren, idrak ve bilinci sağlayan, genellikle bedenden ayrı ve ölümsüz kabul edilen manevi bir cevher. Felsefedeki nefis kavramıyla çok yakından ilişkili, hatta çoğu zaman eş anlamlı kullanılıyor diyebiliriz.
Ama tam olarak ne olduğu biliniyor mu? Tek tip mi bu konuda yoksa farklı yorumlar var mı? Hani evrim teorisi falan gündeme gelince.
Temel inanç, evrenin ve canlıların Allah tarafından yaratıldığı yönünde. Bunda şüphe yok. Ancak Kur'an'daki yaratılışla ilgili ifadelerin mesela altı günde yaratılış gibi nasıl yorumlanacağı konusunda farklılıklar var. Harfi harfine mi anlaşılmalı yoksa sembolik mi?
İşte bu yorum farkı neye yol açıyor?
Bu yorum farkı özellikle modern bilimsel veriler ışığında bazı Müslüman düşünürlerin evrim teorisi ile İslami yaratılış inancını uzlaştırmaya çalışan görüşler geliştirmesine yol açmış. Teistik evrim veya evrimsel yaratılışçılık deniyor bunlara.
Yani evrim Allah'ın yaratma yöntemi olabilir mi diyorlar?
Aynen. Evrim sürecinin Allah'ın yaratma sanatındaki mekanizmalardan biri olabileceğini savunuyorlar.
Dolayısıyla İslami çerçevede de yaratılış konusuna tek bir standart cevap olmadığını, farklı yorumların mümkün olduğunu söyleyebiliriz.
Harika bir özet oldu gerçekten. Şimdi tüm bu farklı bakış açılarını, felsefeyi, Kur'an'ı, kelamı, tasavvufu şöyle bir masaya yatırdığımızda nasıl bir genel insan portresi çıkıyor karşımıza? Özellikle felsefi ve Kur'ani anlayışlar arasında nasıl köprüler veya belki de gerilimler görüyorsunuz?
Çok katmanlı, dinamik bir portre bu. Şöyle bakalım, hem felsefe hem de Kur'an, insanın akıl sahibi olmasıyla diğer canlılardan ayrıldığı konusunda hemfikir. Bu çok net.
Evet, akıl ortak nokta.
İkisinde de insanın maddi beden ve manevi, nefis ruh boyutları olduğu kabul ediliyor. Bu da bir ortaklık. Ama tabii temel farklar da var. En başta yaratılış modeli.
Sudur ve yoktan yaratma farkı yani.
Evet, felsefedeki o sudur, taşma fikriyle Kur'an ve kelamın vurguladığı yoktan yaratma, ibda arasında ciddi bir kavramsal ayrım var. Bilginin kaynağı konusunda da nüanslar var. Felsefe aklı ve faal akıllı öne çıkarırken, vahiy temelli gelenekler doğal olarak peygamberliği ve ilahi metinleri merkeze alıyor. Ama bu aklı dışladıkları anlamına gelmiyor tabii. Akıl yine önemli.
Peki insanın amacı konusunda felsefedeki o saadet arayışıyla Kur'an'daki halifelik ve emanet sorumluluğu nasıl bir ilişki içinde? Birbirini dışlıyor mu yoksa tamamlıyor mu sizce?
Yetkinleşme ve mutluluk, saadet arayışı, sonuçta insanın sahibi olduğu potansiyeli en üst düzeyde gerçekleştirmesi demek.
Evet.
Kur'an'daki halifelik ve emanet sorumluluğu da insana yeryüzünde özel bir görev ve muazzam bir potansiyel yüklüyor. Yani her iki bakış açısı da insanı basit bir biyolojik varlık olmanın ötesine taşıyor, ona yüksek bir amaç, bir değer biçiyor.
Yani felsefedeki yetkinleşme ile Kur'an'daki halifelik görevini hakkıyla yapma arasında bir paralellik kurulabilir mi?
Bence kurulabilir. İkisi de sonuçta erdemli bir yaşamı, bilgiyi, aklı kullanmayı ve nihai bir hedefe ulaşmayı önemsiyor. İsimler, vurgular farklı olsa da özde benzer bir arayış var gibi.
Ruhun ölümsüzlüğü fikri de sanki ortak bir zemin gibi duruyor, değil mi? Hem filozoflar hem dini metinler.
Evet, bu da önemli bir ortak nokta. Hem filozoflar nefsin bedenden sonra da bir şekilde varlığını sürdüreceğini, beka düşünüyor, hem de dini metinler çok net bir şekilde ahiret hayatından, ruhun ölümsüzlüğünden bahsediyor. İnsan varlığı ölümle bitmiyor her iki yaklaşıma göre de.
Ölümden sonraki hayat ruhani mi olacak, cismani mi, yoksa ikisi birden mi? Mesela İbn Sina, ahiret mutluluğunu daha çok ruhani ve akli bir kavrayış, bir tür entelektüel haz olarak görürken, kelamcılar genellikle Kur'an'daki ifadelere dayanarak bedensel dirilişi de kuvvetle vurguluyorlar.
Anladım. O halde toparlayacak olursak, elimizdeki bu çeşitli kaynaklardan süzülen İslam düşüncesindeki insan tasavvuru böyle tek düze, monolitik bir şey değil. Bayağı zengin, dinamik ve belki de şaşırtıcı derecede çok boyutlu bir resim çıkıyor ortaya.
Kesinlikle öyle. Lanet karşımızda sadece biyolojik bir varlık yok. Akıl sahibi, bilgi ve erdemle yetkinleşmeye çalışan bir varlık var. Hem bireysel bir içsel yolculuğu var, hem de toplumsal ve hatta politik bir sorumluluğu var. Halifelik, emanet gibi kavramlarla. Maddi ve manevi derinlikleri olan nihai bir mutluluğa, ister saadet deyin, ister Allah'ın rızası, ulaşma potansiyeli taşıyan bir varlık tanımı bu. Felsefesi, kelamı, tasavvufu, fıkhı, her biri bu büyük resmin farklı bir köşesini aydınlatmış aslında.
Peki, bu kadar derinlemesine baktıktan sonra son bir soruyla bitirelim. Bu kadim insan doğası, amacı ve sorumluluğu perspektiflerini anlamak, günümüzün o karmaşık dünyasında bize ne söyleyebilir? Yani etik değerler, toplumsal adalet arayışı, kişisel anlam bulma çabaları gibi konularda bu birikimden nasıl faydalanabiliriz sizce?
İşte bu belki de bütün bu konuşmanın en can alıcı sorusu, değil mi? Yani teknoloji baş döndürücü bir hızla ilerliyor, e, kimlikler, anlamlar sürekli sorgulanıyor, bireysellik çok ön planda. Ama bir yandan da toplumsal sorunlar, eşitsizlikler derinleşiyor.
Evet, tam da böyle bir çağdayız.
Bu klasik metinlerdeki o insanın sadece maddi ihtiyaçlardan ibaret olmadığı fikri, akıl ve erdemle donatıldığı, evrende özel bir yeri ve ciddi bir sorumluluğu olduğu vurgusu. Ya da mutluluğun sadece anlık hazlarda değil, daha derin bir anlam arayışında, belki başkalarıyla kurulan doğru ilişkilerde ve toplumsal uyumda yattığı düşüncesi.
Hmm.
Bunlar acaba günümüzdeki pek çok tartışmaya, kafa karışıklığına taze bir soluk, farklı bir bakış açısı getirebilir mi? Belki de bu binlerce yıllık birikim modern insanın o sıkça sorduğu ben neden buradayım veya nasıl yaşamalıyım gibi sorulara bizim unuttuğumuz ama hala geçerli olabilecek bazı cevaplar fısıldıyordur kulağımıza. Ne dersiniz? Üzerinde düşünmeye değer bence.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer. Bu kaynakları bizimle birlikte bu kadar detaylı incelediğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Umarız siz değerli dinleyicimiz için de bu keşif yolculuğu ufuk açıcı ve düşündürücü olmuştur. Bir sonraki sefer bambaşka kaynaklarla yeni bir konuyu mercek altına alana dek şimdilik hoşça kalın.